Yani bugün ateist konuştuğu zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. Eşcinsel konuştuğu zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. En sapık adam konuştuğu zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ama Müslümanlar kendi inancını ifade ettiği zaman bu suç oluyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kıymetli Müslümanlar. Bugün inşallah tevhidin çeşitlerini zikredeceğiz. Allah Azze ve Celle yapacağımız bu dersten istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. O halde başlayalım. Arkadaşlar, evvela bir insan mahşer gününde Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkmadan önce, hesaba çekilmeden önce kişi kendisini bu dünyada hesaba çekmesi lazım. Yaratılış gayesini iyi bilmesi lazım. Dünyaya neden gönderildiğini iyi bilmesi lazım. Allah Azze ve Celle Zariyat Suresi elli altıncı ayeti وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Yani bizim bu dünyada asıl işimiz Allah Azze ve Celle'ye kulluktur. Bizim bunun yanında nafakamızı temin etmemiz, geçimimizi sağlamamız için çalışmamız, iş güçle meşgul olmamız bu bizim ekstra işimizdir. Yani asıl işimiz bizim Allah Azze ve Celle'ye kulluğumuzdur. Allah Azze ve Celle yeryüzüne elçileri neden gönderdiğini, toplumları neden gönderdiğini tek bir ayetle açıklıyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun biz her ümmete peygamberler gönderdik, tağuttan kaçınıp Allah'a iman etsinler diye. Bizim bu dünyada mücadelemiz, asıl işimiz Allah Azze ve Celle kulluktur ve her hususta onu birlemektir ve birleyip de bu yolda sebat etmektir. Ve bu uğurda mücadele edip insanların hidayetine vesile olmaktır. Allah Azze ve Celle bu yolda, bu dinde ayaklarımızı sabit kılsın. Tevhid, lügatta birlemek demektir. Yani ıstılahtaki manası Allah Azze ve Celle'yi birlemek demektir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede اِنَّ اللّٰهَ şüphesiz ki Allah la yagfiru asla bağışlamaz en yuşrake bih şüphesiz ki Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz buyuruyor. Ve diğer başka bir ayette Allah Azze ve Celle şirkin bir zulüm olduğunu ifade ediyor. Yani bu dünyada bir insan ne kadar namaz kılsa da, oruç tutsa da, hacca gitse de, iyilik yapsa da, bütün malını, varlığını, servetini Allah yolunda harcasa da Allah'a şirk koştuğu sürece bu bütün amelleri iptal olur ve mahşer gününde işlediği bu amelleri kendi yüzüne vurulur. Allah Azze ve Celle cümlemizi bu halden muhafaza etsin. Uluhiyet tevhidine baktığımız zaman, yani çeşitlerine baktığımız zaman Dua. Dua bir ibadettir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyor. Ve bir hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Edduâ'u muhul ibadeti." Dua ibadetin özüdür. Yani ibadetin kendisidir. Yani dua bir ibadettir. Yardım isteme. Biliyorsunuz Fatiha suresi hepimizin bildiği. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in kısmı, İyyâke na'budu yalnız sana kulluk ederiz ve iyyâke nesta'in yalnız senden yardım isteriz. Hatta istiane diyoruz ya, İyyâke nesta'in kısmı, nesta'in kısmı istiane mana olarak ikisi aynıdır. Ve secde. Secde derken bizim bildiğimiz namazın kendi içinde e, rükün olarak bildiğimiz secde, kıyam, rükû. Bu sadece Allah Azze ve Celle'ye has kılınıp Allah Azze ve Celle'ye yapılan bir ibadettir. Ve diğer başka maddelere baktığımız zaman örneğin mesela reca, ümit kesmek, havf, korku, haşyet, bilerek korkmak, istiaze, sığınmak, muhabbet yani sevgi, inabe, yönelmek, nezir, adak adamak, yani Allah'ın dışında herhangi e, putlara, şahıslara, ölülere adak adamak, zeb, kurban kesmek, rağbet, arzulamak, rahbet, çekinerek korkmak, huşu, itaat ederek sakınmak, tezellül, huzurunda alçalmak, tazim, yüceltmek. Yani bu gibi fiillerde Allah Azze ve Celle'yi birlemek farzdır. Bunun aksisi küfürdür. Hatta bizler bugün tasavvuf ekolüne baktığımız zaman bu saydığımız fiilleri açık açık resmen kendi şeyhlerine nispet ediyorlar. Mesela daha önce bizim rabıta meselesini ele aldığımız zaman rabıta esnasında kendi şeyhine dua etmesi, ondan yardım istemesi. Arkadaşlar, uluhiyet tevhidinin bir diğer e, ismi de ibadet tevhididir. Zaten peygamberlerin kendi ümmetleri arasındaki husumet uluhiyet ile ilgilidir. Rububiyet açısından pek sıkıntı oluşmamıştır. Oluşmuştur ama uluhiyet kadar sıkıntı olmamıştır. Husumetler genelde uluhiyet açısından olmuştur. Arkadaşlar, rububiyet tevhidine baktığımız zaman rububiyet tevhidi kulun Allah Azze ve Celle'nin fiillerinde Allah Azze ve Celle'yi birlemesidir. Yani yaratmada, rızık vermede, yönetmede, diriltmede, öldürmede vesaire bu fiillerde Allah Azze ve Celle'yi birlemesidir. Hatta bugün bizler Rab kelimesine baktığımız zaman lügat manasına yönetici ve terbiye eden manasına gelir. Bugün insanlar Allah'ın dışında kendi hevalarından kanun, nizam, yasama bu şekilde bu fiillerde bulunan şahısları kendilerine Rab edinmişlerdir.
Bunun delili de Tövbe suresi otuz birinci ayettir. Tövbe suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onlar Yahudi ve Hristiyanlar Allah'ı bırakıp alimlerini, rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler. Halbuki onlar bir tek ilaha ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ilah yoktur. O onların şirk koştukları her şeyden münezzehtir. Bu ayet-i kerimenin son kısmı, Subhanahu amma yuşrikun kısmı. Yani o Allah onların ortak koştuklarından münezzehtir. Yani burada Yahudi ve Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı ve alimlerini, rahiplerini Rab edinmeleri, yani bu onların kendi hevalarından öne sürdüğü bazı kavramlara karşı onlara bu hususta itaat ettikleri için şirke düşmüşlerdir. Zaten ayetin sonunda Subhanahu amma yuşrikun. O onların ortak koştuklarından münezzehtir. Yani Allah Azze ve Celle onların ortak koştuklarından münezzehtir diyor. Yani Allah Azze ve Celle onların işledikleri bu fiilden dolayı şirke düştüklerini ayetin sonunda belirtiyor. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyuruyor. Onlara sorsan yerler, gökler kimin diye soracak olursa muhakkak ki Allah diyecekler. Bu da rububiyet kısmına girer. Yani Mekkeli müşrikler rububiyet kısmında Allah Azze ve Celle imanları vardı. Tabi kamil manada yoktu. Çünkü onu kamil manada eğer kabul edecek olsalardı uluhiyet tevhidini de kabul etmek zorunda kalacaklardı. Hatta Tövbe suresi otuz birinci ayette Hristiyanların alimlerini Rab edindikleri belirtilmektedir. Biraz önce okuduğumuz gibi. Acaba onlar alimlerini nasıl Rab edindiler? Devam ediyoruz. Bu sorunun cevabı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok net bir şekilde vermiştir. Adi İbni Hatim anlatıyor. Boynumda altından bir haç olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Bana dedi ki, ey Adi, şu putu boynundan at buyurdu. Derken ben Tövbe suresinin otuz birinci ayetini okurken onu işittim ve ama onlar alimlerine ve rahiplerine ibadet etmiyorlar ki dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, onlar helal olan bir şeyi haram, haram olan bir şeyi de helal kılıyorlardı. Onlar da onlara itaat ediyor. İşte bu onların alim ve rahiplerine olan ibadetleridir buyurdu. İmam Tirmizi bunu naklediyor. Hatta bu mesele şirkin çeşitlerine baktığımız zaman itaat şirkine de giriyor. Onu inşallah ilerideki derslerde zikredeceğiz. Yani burada Adi bin Hatim'in Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arasında geçen bu konuşmada onlara itaat etmeleri, yani onlar Allah azze ve celle'nin haram kıldığını helal, helal kıldığını haram yaptıkları zaman Adi bin Hatim'in de onlara itaat etmesi Bu fiil neticesinde. Bu da onların şirke düştüklerini ortaya çıkarıyor. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Adi bin Hatim'e burada küfre girdiklerini ona bildiriyor. Bizler tevhidin çeşitlerine baktığımız zaman, hatta şöyle bir nakil yapalım. Bakara suresinin yirmi birinci ayeti, İbn Abbas radıyallahu anh bu ayeti tefsir ederken yirmi birinci ayete U'budu rabbekum kısmını İbn Abbas vahidu rabbekum diye tefsir etmiştir. Yani ilkinde Rabbinize ibadet edin kısmını tefsir ederken Rabbinizi tevhid edin diye tefsir etmiştir. Yani İslam'ın temeli, bu ilmin başı tevhiddir. Bir insan istediği kadar namaz kılsın, oruç tutsun, hacca gitsin, zekat versin ve hatta biraz önce dediğimiz gibi bütün malını, servetini Allah yolunda harcasın. Allah Azze ve Celle'yi tevhid etmediği sürece bu kişinin imanı geçerli değildir. Çünkü bütün peygamberlerin asıl gayesi, gönderiliş gayesi insanları bir olan Allah'a davet etmeleridir. Biz bugün Mekkeli müşriklere baktığımız zaman onlar rububiyette Allah Azze ve Celle'yi birliyorlardı. Değil mi? Ayet-i kerime ile sabittir. Yani onlara sorsan yerleri kim yarattı, gökleri kim yarattı, muhakkak ki Allah diyecekler diyor Allah Azze ve Celle. Yani bu konuda sıkıntı yok. Yani çekişmenin en çok vuku bulduğu kavram uluhiyet kavramıdır. Bizler bugün baktığımız zaman hakiki manada bu ümmetin başına gelmiş en büyük belalardan biri de tasavvuf ekolüdür. Onların anlattığı İslam, İslam o İslam değildir. Biz defalarca insanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Onların anlatımlarında, onların yaşayışlarında, onların mücadelesinde tevhid yoktur. Onlar uluhiyete, rububiyete, isim ve sıfatta bu üç kavramda eksiksiz bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye ortak koşuyorlar. Ve hem bu akide üzereler ve bunun yanında da Müslümanlara sürekli iftira atıyorlar. Yani burada biz baktığımız zaman Cübbeli Ahmet'in kanaldan kanala çekirge gibi zıplayıp Müslümanlara iftira atması. Değil mi? Yani bugün ateist konuştuğu zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. Eşcinsel konuştuğu zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. En sapık adam konuştuğu zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ama Müslümanlar kendi inancını ifade ettiği zaman bu suç oluyor. Kendi dinini anlattığı zaman insanların hidayetine vesile olma çabasına girdikleri zaman bu suç oluyor. Yani bugün siz Cübbeli Ahmet'in eşcinsellere karşı Müslümanlara gösterdiği tavrı onlara gösterdiğini gördünüz mü? Göremezsiniz. Bize ya terörist derler, ya Vahabi derler, ya ara bozucu derler. Allah Azze ve Celle nerede Müslümanlara tuzak kuranlar varsa, art niyetleri varsa Allah Azze ve Celle o tuzakları onların başına yıksın ve bütün Müslümanları muhafaza eylesin. Bir insanın hayatında tevhid olacak. Eğer bir yerde tevhid yoksa ister ortam olsun, ister başka bir şey olsun, orada mutlaka şirk vardır. Şirk kaçınılmazdır. Arkadaşlar, isim ve sıfata geçerken öncelikle şunu söylemek istiyorum. İsim ve sıfatlarda teşbihe, tevile, tahrife, tekyife, tatile, tahlile hiçbir şekilde yer yoktur. Yani olduğu gibi kabul ederiz, üzerinde hiçbir şekilde yorum yapmayız. Allah Azze ve Celle İhlas suresinde Kul huvallahu ehad de ki Allah birdir. Allahu samed. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. O doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. Allah Azze ve Celle leyse kemislihi şey'un. Hiçbir şey ona denk değildir. Onun dengi yoktur buyuruyor. Örneğin Fetih suresinde Allah Azze ve Celle yedullah fevka eydihim. Allah'ın eli onların elinin üstündedir buyuruyor. Burada elden kasıt hiçbir şekilde burada tevile, teşbihe, tatile, tahlile hiçbir şekilde yer yoktur. Olduğu gibi kabul ederiz. Allah Azze ve Celle ayette eli vardır demiş midir? Demiştir. Olduğu gibi kabul ederiz. Allah Azze ve Celle Taha suresi beşinci ayette Er-Rahmanu alel arşi isteva. Rahman arşa istiva etti. Bu ayet-i kerimede İmam Malik şöyle diyor. İstiva bilinen bir şeydir. Malumdur. Keyfiyeti, nasıllığı ise meçhuldür. Ona iman etmek farz, hakkında soru sormak ise bidattır. Yani İmam Malik bu sözüyle bizim bu meselelere nasıl bir tavır takınmamızı bize yolunu, yordamını bize göstermiştir. Allah Azze ve Celle kendisine rahmet etsin. Arkadaşlar, bizler bu dini anlama hususunda, öğrenme hususunda selefe uyarız. Selef ne demiştik? Selef öncekiler demektir. Lugat manası, ıstılahtaki manası da önde gidenler demektir. Yani selef derken e, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in. Bu üç zümreye selef denmiştir. Allah Azze ve Celle Tövbe suresi yüzüncü ayette selefi övmüştür. Yani sahabeyi övmüştür. Ki büyük bir şereftir ki bizler de bunların yolundan gittiğimiz sürece ve bu yolda sebat ettiğimiz sürece hem bu dünyada hem de ahirette inanıyoruz ki Allah Azze ve Celle bunun ecrini bize verecektir. Yani biz sonradan bilmem kaçıncı yüzyılda ortaya çıkan falan zatın kendi görüşlerini ileri sürmesi. Mesela şunu her zaman söyleriz. Bizler maturidilikten, eşarilikten, biz bu akideden beriyiz.
Yani onlar uluhiyette, rububiyette, isim ve sıfatta her zaman tevile gitmişlerdir. Bizler elhamdülillah bu akideden beriyiz. Ve bunlara tabi olanları da kesin ve kesinlikle tekfir ediyoruz ve onlardan da beriyiz. Allah Azze ve Celle hepsine hidayet etsin. Evet arkadaşlar, bizler bu meselelere özet olarak bakacak olursak ne dedik? Uluhiyet tevhidi, rububiyet tevhidi, isim ve sıfat tevhidi. Bu üç hususta Allah Azze ve Celle'yi birlemek farzdır. Bunun aksisi küfürdür. Bütün peygamberler de bu üç hususta mücadele etmiştir ve toplumları bu üç meseleye davet etmiştir. Ve Allah Azze ve Celle iman edenlere, yani Müslümanlara bu dünyada rahatlık vaat etmemiştir. Allah Azze ve Celle imtihanımızı kolaylaştırsın. Sözlerimde iyilik ve güzellik varsa bu Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Ve ahiri davana elhamdülillahi Rabbil alemin.